Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Roblox'ta süper kahraman oluyor. Evet, uzun süredir video gelmiyordu. Bunun en büyük sebebi sınavlar. Sınavlar olduğu için video gelmiyordu ama artık gelecek. Dilerseniz hemen oyuna geçelim. Ve evet, dünyamıza geldik şöyle. Buradan istediğimiz süper kahraman olabiliyoruz. Ben mesela Iron Man'i seçeyim. Iron Man olmak istiyorum. Bu arada karakterimle tanıştırayım sizi. Bu Kakamonkon. Evet, şu an tam bakın şurada yazacak ismim. Kakamonkon. Başında kaka geçtiği için de böyle bir kıyafet giydim üstüme. Evet, bu arada şöyle bakalım buralara. Şimdi bu dünyada ne yapıyoruz onu kısaca anlatayım. Şimdi burada dropper'lar var. Dropper işte burada bize para kazandıracak olan şey. Bakın şurada da paramız var bizim. Şimdi bu dropper böyle 10 dolar 10 dolar atıyor. Bakın burada para birikiyor. Bu parayla bina yükselteceğiz ve binamız geliştikçe işte buralarda özel güçler falan alacağız. Ondan sonra o güçlerle de diğer insanlara saldıracağız. Ama daha hiçbir şey yapamam. O yüzden şimdi binamızı yükseltelim. Şöyle, evet, burada paramı çekiyorum bunun üstüne gelince. Böyle bakın. Şu sol tarafta da paramız yazıyor. Bakın her çektiğimde burada artıyor para. Şimdi evet, paralar gidiyor, devam ediyor. Şuradan buy dropper deyip dropper alalım. Dropper'lar arttıkça para daha hızlı artıyor. Şimdi biraz ben şu dropper'ları tamamlayayım. Evet, dropper böyle... Oğlum bak, o bize sıçrayacak şimdi. Neyse. Bak gene olacak. Hayda. Evet, bu arada dropper bölümünü tamamladım. Şöyle göstereyim. Buradan böyle paralar geliyor ve bundan geçince miktarları biraz daha artıyor. Oha, bayağı birikti. Görüyor musunuz? İşte böyle yükselttikçe paramız da artıyor. Mesela burada walls, biraz duvar alalım. Güvenlik önemli. Bu herifler sonra güçsüzüz diye bizi öldürmeye kalkıyorlar. Sıkıntı oluyor. O bayağı paramız var. Şöyle al biraz daha. Al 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 al. Güzel. Şu parayla da lazer doğru, yani lazerli kapı. Of, mis. Gerçi adamlar buradan geçer ama daha cam falan da alacağız. O yüzden zaten bakın paramız da birikiyor iyice. Güzel ya, güzel. Biraz daha da var. Evet, bakın 1000 dolarımız olunca da pencere satın alacağız. Ve aynen olmuş çoktan. Şöyle penceremizi de alalım. İyice güvenlikli olsun ki insanlar giremesin içeri. Şöyle yaptım ve evet. Şimdiki giremezler diye düşünüyorum. Aynen. Yani bu, oha, tırmandım yalnız, bir dakika. Tırmanabiliyor muyum böyle?
Yuh! Biraz daha duvar yapmamız lazım. Bakayım. Tırmanabiliyor muyuz ya buradan? Her neyse. İşimize geri dönelim. İşimiz önemli. Şimdi ikinci dropper'ı da alalım. Şöyle dropper. Mükemmel. Şu an paramız yeterli. Şöyle biraz daha dropper alalım. Evet, güzel. Güzel güzel güzel. Bakalım ne kadar birikmiş. Evet, birikmiş işte. Şu buy carpet diyor. Bu ne? Bu mu yani? Şimdi ben 800 dolarımı buna mı verdim? Ya aha. Aha işte burası. Evet. Özel güçlerimizi buradan alacağız. Şimdi bakın iyi izleyin. Şöyle yaptım. Hiçbir şey gelmedi. Evet, çünkü evet unlock diyor. Açmamız lazım özel gücü. Hemen ver parayı. Oha, iyi birikmiş ha. Şöyle bastım. Bu ne abi? Bu yani ne işime yarayacak şimdi benim? Evet. Sanki donuma yapmışım da kokmuşum gibi bir şey bu. Hiç beğenmedim. O yüzden şöyle çıkar bunu, çıkar. Evet. Gereksiz. Ha bakın burada evet buy gear diyor. Hadi bakalım. Tıklayalım. Vay. Ok geldi. Bakıyorum. Oha, tek atıyor. Tek atıyor yalnız. Ne oldu lan? Ne oldu? Bir şey söyleyeyim mi? Tek atıyor ha. Çok güçlü bir şey bu. Bir tane daha alalım. Bir tane daha silah var. Bu ne? Vay. Alevli malevli. Bakıyorum. Güzel. Bakın vurabiliyorum. Piyav, piu, piu, piu. Güzel. Evet. Ulan yaklaşmayın, yakarım hepinize. Vallahi yakarım. Iron Man'im ben. Güzel güzel. Paramızı biraz daha alalım. Şimdi Buy Dropper 5000 dolar gerekiyor. Çüş. Yani ha, zaten birikiyor ama hemen. 5.3 dolarımız var şu an ve bir dropper alıyorum. Evet, aldım. Aa, bir şey söyleyeceğim. Burada spor da yapabiliriz bak. Aa, hayır. Hayır. Evet, güzel, çok güzel spor yapılmıyor. Yavrum, emekli maaşımı çekmeye geldim. Heh, güzel. Aha, buy second floor diyor. Tamam dur, alacağız ama önce şu cleaner'larımı bitireyim. Dropper'larımı. Evet, bu bölümdeki dropper'ları bitirdik diye tahmin ediyorum. Şöyle var mı bana meydan okuyacak ya? He? Şöyle vurabiliyor muyum? Bak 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 bak. Oha! Nasıl çekiyor kendini? Kesin, aynen o Spider-Man. Spider-Man o. Eğer videoyu beğenirseniz farklı kahramanlar da olabiliriz. Ve bu oyunu oynamak isterseniz de oyunun linkini aşağıda vereceğim. Oradan oyunu oynayabilirsiniz. Ve 10.000 dolar biriktirdik. Şimdi ikinci yerimize, tavanımızı alalım. Ve lights diyor. Lights yani ışıklarımızı da alalım. Ve buy stairs, merdivenleri de alacağız. Evet. Elimde okla yapıyorum. Bana dolaşan olursa mükemmel. Bak bak bak.
Aa, şunu ateş edebilir miyim? Gel buraya, gel buraya. Oh. Ne oldu lan? Ne oldu, geliyordun? Yaktım değil mi seni biraz? Canın yandı ha? Yalnız benim de canımı iyi götürmüş ha. Olsun. Önce o vurdu. Kusura kalma. Evet, şimdi buradan biraz daha para toplayalım. Sanırsam aşağıdaki yapacaklarımız bitti. Üste çıkalım biraz daha. Ve evet. Buy carpet. Bu gene aşağıdaki şey, olay. Hayır. Yanlışlıkla aldım. Aa dur. Biraz daha silah yapabiliyoruz. Bir dakika. Hemen şuradan paramı ver. Şunu alalım. Buy gear. Bakalım ne verecek. Bir tane kılıç verdi. Bakıyorum nasıl bir kılıç bu. İkinciyi 15.000 dolar istiyor. Çüş. Neyse, birikir herhalde. Ona biraz gerekiyor para. Şu anda alamam. Ama onu istiyorum, o yüzden biraz bekleyelim, paramız biriksin. Evet. 7000 dolar. Güzel, 15.3K. Hadi bakalım. Şimdiki silahımız ne olur sizce? Bastım. Böyle bir şey geldi. Bu ne acaba? Beyler, savaşmak isteyen var mı? Bence de istemezsiniz. Güzel. Duvarlar üstten devam ediyor. Buy conveyor. Ne bak, ne ki bu? Neyse alalım. Belki lazım olur. O paramız da birikmiş, güzel. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Savaş var mı şu an bir yerde? Oraya gitmek istiyorum. Ölmeyelim de. Bakıyorum şu an. Bak diğer adam da şurada. Yok mu oğlum savaşmak isteyen? Halk boş. Başka da her yer dolu zaten. Bak bir tanesi geliyor. Ben şimdi hiç pas vermesem yok, bana gelmiyor. Üstünden koku çıkıyor sadece. Diyeceğim ama sanırım bana geliyor. Hayırdır birader? Öldürmemi mi istiyorsun? Gel. Ya kesin şimdi o da bana savaş açacak. Dur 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 dur. Bir dakika, şu paramı alayım bir. Hazır mıyız? Savaşa giriyoruz. Evet. Ay yok, bir şey yapmadı. Ama bu yapmayacağı anlamına gelmiyor. O yüzden ayağımızı denk almamız gerekiyor. Al bunu. Evet. Gene bir dropper bölümü karşılıyor bizi. Şöyle dropperlarımızı alalım. Biraz daha duvar alalım diyecektim. Paramız yetmiyor. Anladığım kadarıyla bu kılıcı çıkarttığımız an insanların canını götürüyor diye tahmin ediyorum. Duvar alalım. Duvar iyidir. Hem bizi biraz daha böyle yüksek göstersin. Aynen. Ver paramı, ver paramı.
O ne lan? O ne ya? Oha! Bir şey söyleyeceğim. Bayağı güçlü karakterler var gene. Ama bakalım bizim diğer silahlarımız bir üst kat daha olacak çünkü. Biraz ben bu oyunu incelemiştim. Birkaç tane daha silahımız olacak yani. Ben zaten bu oyuna ilk girdiğimde Flash olmuştum. Flash ama çok güzel değil Flash. Yani siz de oynamak isterseniz bence olmayın Flash. Yani hiçbir öldürücülüğü yok çünkü. Size biri saldırdı mı bitiyor. Sadece hızlı gidebiliyorsunuz o kadar. Ki bir iksir içiyordunuz. O iksir kaç defa? 3 defa arda arda içerseniz de kendiniz patlıyorsunuz. Öyle bir yan etkisi de var. O yüzden ben çok beğenmemiştim Flash'ı. Biraz daha duvar. Gene Buy Windows diyor. Microsoft'un sahibi Bill Gates'le anlaşırım, Windows'u satın alırım. Evet, bu çirkin espriden sonra şöyle devam ediyorum. Mükemmel mükemmel. Ya oğlum her şey çok pahalı ha. Her şey çok pahalı lan valla. Bir duvar yaptırmak istiyorsun 13.000 dolar. Yuh yani. Evet, 22.7K'mız var. Bir dropper almaya yetiyor. Ya bu ne abi, 31.500 dolar. Yuh ya. Ha, Windows alalım. 13.000 dolar. En azından diğerlerine göre daha az. Yani başka çok kendimi şey yapamıyorum. Bak bak saldırıyorlar. Savaş çıktı. Biz de savaşmalıyız. Bu savaşa biz de katılmalıyız. Bak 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 nasıl götürüyor canını. Aha. Gel lan buraya. Oğlum sen kimsin lan? Dur aranıza girmeyelim biz sizin. Of. Tam yalnız güzel götürdüm canını. Uzaktan ve net bir şekilde götürdüm. Hadi gel vur. <laughs> Hayt. Nasıl vurdum ama? Tam tepeden vurdum ya. Selamünaleyküm. Gel. Ne oldu? Gel. Oğlum Iron Man'e dalaşmayacaksınız, anlıyor musunuz beni? Ben uzaktan tek atıyorum. Vay, 23.000 dolar yalnız hala yetmiyor üst kattaki dropper'ı almaya. Çünkü o 31.500 dolardı. Her şey pahalandı dostum. Bu arada şuradan istersek kilidini açabiliyoruz. Bakın yeşil oldu şimdi. Bir daha basarsam kırmızı oluyor. <gasps> Yapma ya. Arkadaşlar inanamıyorum. Az önce çok kötü bir şey oldu. Oyunda koptuk sanırım. Bağlantımız koptu. Ve sıfırlandı her şey. Ve şu an burası olduğu gibi sıfırlandı. Bakın yanında 0 dolarımız var. Oyun sıfırlandı. Ah, ne çektim be ben. Ne çektim ya. Bak giriyorum. Aa, almış adam.
Ha, burayı aldık. Neyi aldım ben şimdi? Batman'i aldım sanırım. Aynen, Batman'i aldım. Lanet olsun ya. Iron Man olmuştuk ne güzel. Ya vallahi çok sinirim bozuldu şu an. Evet arkadaşlar, bir karakter değişimine uğradık. Transfer edildik ve o kadar uğraşımız boşa gitti. Ama biz moralimizi bozmuyor ve devam ediyoruz. Şöyle dropperlarımızı alalım. Şöyle parayı alalım. Bakalım Batman'in özel güçleri neler? Onlara da bir bakalım. Şimdi en iyisi şöyle yapalım. Ben bu binayı o geçenki Iron Man'de yaptığımız gibi tekrar eski haline getireyim. Sonra devam edeceğiz. Evet, şu anda yaptım gördüğünüz üzere duvarlar falan bayağı yaptım. Ve şimdi bakalım Batman'in özel gücü neymiş? Hadi bismillah diyoruz ve açıyoruz. Bir kılıç çıktı. Evet, güzel. Alevli malevli bir kılıç. Değerinde ne kadar istiyor? 6000 dolar veririz canım tabii ki de. Şöyle ikinci özel gücümüz neymiş? Bu ne oğlum? Ya şahsen sanki Iron Man'in biraz daha iyiydi kılıçları. Ama bilemeyeceğim. Zaten şimdi ikinci katı çıkacağım. İkinci kattaki özel güçler neler olacak? Sen kimin mekanına giriyorsun oğlum? Bir daha gel, bir daha öldürürüm. Gel bir daha. Gel. Gel. Gel bir daha. Gel. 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 Ne yapacaksın? Heh. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya gel gel. Gel. Gel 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 gel. Oğlum gel. İşte bu. Böyle ölürsün. Sen kimsin ki geliyorsun benim mekanıma? Oraya yalnız duvar yapmamız lazım bizim ya. Ver bakayım paramı. Gel buraya. Gel ya. Allah Allah. Sıkıntısı olmaz. Gel buraya. Şöyle biraz duvar alalım da bunlar giremez. Silahlarımızdan yararlanmaya çalışıyorlar yoksa. Şöyle. Hadi gir şimdi. Hadi gir. Ben girersin artık.
Ve evet. Gene özel güçlerimizde para istiyor. Ve bakalım bir sonraki özel gücümüz neymiş onu göreceğiz. Gene mi geleceğim? Gel gene. Gel. Bakıyorum. Bir sopa geldi. Evet güzel. Bak seni ıslak odunla döverim haberin. Bu kadar. Hadi gel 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 bir daha. Gel. Gel bir daha. Güzel. Şimdi ikinci silahımı da açmak istiyorum. Yukarıda kaç paraydı o? 15.000. Şimdi de 15.000 lirayı bekliyoruz. Evet, 15.000'imi ver bakayım. Bakalım silahımız neymiş? Silah kutu açılışı. Bir ok geliyor. Hem de güllü müllü bir ok. Bakıyorum. Bak. Boom. Tamam. Şimdi üst katı biraz daha yükseltelim. Selamünaleyküm. Ne haber? İyi misin? Şöyle yine çekelim paramızı. Evet, 24.5 oldu. Yetiyordu değil mi? Hayli hayli yetiyormuş. Şöyle bu ver bakalım. Şimdi 22.5 istiyor. Daha Roblox videoları gelecek bu arada. O yüzden bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Daha bir sürü yerlere gideceğiz. Ben savaşa çıkıyorum abi. Bu kadar bekleyemeyeceğim. Mesela şu. Gözüme kestirdim. Gel buraya gel gel. Sen de gel, sen de gel. Bir dakika dur, böyle olmaz bu. Bu burada bitmez. Gel sen buraya gel. Ya ben öldürecektim ya. Neyse. Ben bir daha hayatta Batman olmam. Oğlum bu kadar güçsüz ki. Yani gerçekten arkadaşlar sakın Batman olmayın. Yani işte bütün silahlar bu kadar. Bir de milletin silahına bak. Ortalığı patlatıyor herifler. Şimdi sırada bir üst kat daha. Evet, 16.000 dolar. Şimdi buna ver. Ve evet arkadaşlar, By Gear Carpet. Bu son silahlarımızın olacağı yer. O silahları da alınca zaten kapışmaya gireceğiz. Kapışacağız herkesle. Evet. Sıradaki silahımız ne sizce? Öncelikle tahminleri alalım. Bakıyorum. Bu ne abi? Pardon. Aha, şurada Türk bayrağı var. Aç bakayım. Anam. Anam. Top atıyor. Bir şey söyleyeceğim. Şöyle yapsak.
Ne, onun üstüne gidecek mi o? Oha, hakikaten gitti. Yuh. Sen? Yok, ona gitmedi. Ama deminki herifi güzel vurduk. Öf, diğeri için 70. Bu arada bu son silahımız. Onu da alınca buraları yükseltmeyeceğim yani. Çünkü bence gereksiz zaman kaybı yani. Buralarda çok bir şey yok arkadaşlar. Ha, bir dakika, şunu öldürebilir miyiz bununla? Öldüremez. Şuraya doğru attım. Hadi. Boom. Bir. Aa, yandaki herif gitmiş. Bu güçlü işte. Bak, oğlum hakikaten Türk bayrağı var burada. Anam. Bu oyunun yapımcısı Türk demek ki. Hiç bakmadım girip. Şöyle çekiyorum paramı. Şimdi son silahımızı almaya gidiyoruz. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Bu ne? Oha, arkamdan alevler geliyor. Şimdi savaş zamanı işte. Evet, yani silahlarımızı tamamladık. Görmüş olduğunuz üzere binamız böyle kalabilir artık. Yani şöyle herkes zaten öyle bırakmış binayı. Daha fazlasına gerek yok. Ama bu videonun ikincisi de gelebilir. Hani farklı karakterler oluruz. Yorumlara hangisini olmamı istediğinizi yazabilirsiniz. Iron Man'e devam ederiz. Superman var, Hulk var, Flash, Thor var, Spider-Man var. Savaş zamanı. Bak bak, arkamda alev alev geliyor yalnız. Güzelmiş. Oğlum ben sana taktım kafayı bak. Seni şu an dışarıda avlamak için bekliyorum. Şöyle çevreme de ateş çemberi yapayım. Gel. İşte bu kadar. Oğlum bu bayağı güçlüymüş. Var mı benimle savaşmak isteyen? Of abi, şu silaha bak. Diyecek ya ben niye düştüm yere? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Şu arkamdan bir şey yapalım. Yalnız niye ölmüyorsun sen? Gel. Gel dur şimdi. Of! İşte bu. Bize kimse dalaşamaz. Arkadaşlar Batman güçlü ya, yok. Zaten üstteki iki silah çok güçlü. Yani alttakiler o kadar güçlü değil. Heh. Şimdi sen onu yolladın, oldu. Gel bakayım sen de buraya. Hop, bu da gitti. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sadece kapanışı özel son bir ölüm yapalım. Son. Of, çifte ölüm. İşte budur. İşte kapanış budur. Evet. Gelmek ister misiniz? Hadi gelin.
Time better come correct. Ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.